Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı Bakan Yardımcısı Sayın Nevzat Şatıroğlu'nu açılış konuşmalarını yapmak üzere davet ediyorum. Buyurunuz efendim.
Teşekkür ediyorum. Kıymetli katılımcılar, hepinize hayırlı sabahlar diliyorum. Enerji sektörümüzün çok değerli paydaşları, kıymetli akademisyenler, değerli katılımcılar, yurt dışından bu programa iştirak eden yabancı misafirlerimiz, hanımefendiler, beyefendiler, tesab tarafından düzenlenen beşinci Enerjide Dijital Dönüşüm panellerine başlarken hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Geçtiğimiz yılda açılışını yaptığım bu etkinliği hazırlayan ekibi kutluyor. Tüm konuşmacılara, tüm panelistlere katkıları için teşekkür ediyorum. Enerji sektörümüzün geleceğini şekillendiren bu panellerin konu başlığı olan üç kritik konu: yapay zeka, siber güvenlik, şebeke esnekliği. Bu üç alan artık ayrı ayrı değil, bir bütün olarak entegre bir yaklaşımda ele alınması gereken çok önemli konu başlıkları. Değerli katılımcılar, dünyada enerji sektörü ve beraberinde enerji sistemleri köklü bir dönüşümden geçiyor. Yenilenebilir enerji kaynaklarının hızla artması, elektrifikasyonun yaygınlaşması, elektrikli araçlar, depolama teknolojileri ve dağıtım üretim modelleri enerji sistemlerini daha karmaşık, daha dijital ve aynı zamanda daha kırılgan hale getiriyor. Türkiye olarak biz de bu dönüşümün tam merkezindeyiz. Bir yandan arz güvenliğini korumak, diğer yandan karbon nötr hedeflerimize ilerlemek zorundayız. İşte bu noktada akıllı, güvenli ve esnek şebekeler stratejik bir zor, sorun, zorunluluk haline geliyor. Kıymetli misafirler, yapay zeka enerji sektöründe artık bir gelecek vaadi değil, bugünün gerçeğidir. Avrupa Birliği genelinde akıllı şebeke uygulamalarının elektrik dağıtım şebekelerindeki yaygınlığının artmasıyla yapay zeka destekli kestirimci bakım uygulamaları ile arıza sürelerinde ciddi azalmalar sağlanmıştır. Yapay zeka ve ileri analitik uygulamalarının pilot projelerden yaygın uygulamaya geçiş süreci de ülkemizde hızlanmıştır. Yapay zeka yalnızca bir teknoloji değil, aynı zamanda veriye dayalı karar alma kültürüdür. Veri kalitesi, algoritma şeffaflığı ve insan denetimi bu sürecin vazgeçilmez unsurlarıdır. Talep tahmini, yenilenebilir üretim öngörüleri, arıza tespiti ve kestirimci bakım, kayıp kaçak analizi ve şebeke optimizasyonu gibi alanlarda yapay zeka uygulamaları işletme maliyetlerini düşürürken hizmet kalitesini ve sistem güvenliğini artırmaktadır. Bakanlık olarak hedefimiz veriye dayalı karar alma kültürünü sektör genelinde yaygınlaştırmak, yerli ve milli yapay zeka çözümlerini teşvik etmek ve kamu özel sektör işbirliklerini güçlendirmek, iki bin otuz yılına kadar iletim ve dağıtım şebekelerinde gerçek zamanlı analitik kullanımı genele yaymaktır.
Değerli konuklar, enerji altyapıları günümüzde ülkelerin en kritik varlıkları arasında yer almaktadır. Dijitalleşmeyle birlikte bu altyapılar siber tehditlere daha açık hale gelmiştir. Türkiye'de enerji sektöründe siber güvenlik olgunluk seviyesi her yıl, her geçen yıl artmakla birlikte siber tehditler öncelikle risk alanı olarak öne çıkmaktadır. Yine bakanlık olarak hedefimiz iki bin yirmi altı yılına kadar tüm kritik enerji tesislerinde asgari siber güvenlik dayanık standartlarını zorunlu hale getirmek, iki bin otuza kadar enerji sektöründe siber olaylara müdahale süresini azaltmak ve düzenli siber tatbikatlara katılan kurum oranını yükseltmektir. Siber güvenliği yalnızca bir I T konusu değil, enerji arz güvenliğinin ayrılmaz bir parçası olarak ele alıyor. Enerji sektöründe destekleyici, destekleyici bir unsur değil, sistem tasarımının temel bir bileşeni olarak değerlendiriyoruz. Yeni bir enerji kaynaklarının doğası gereği değişken olması, şebeke işletmeciliğinde şebeke esnekliğini kritik hale getirmektedir. Türkiye'de elektrik kurulu gücü içinde yeni bir kaynakların payı yüzde altmış bir üzere çıkmış, güneş ve rüzgar yatırımlarındaki artış esneklik ihtiyacını daha da belirgin hale getirmiştir. Esnek olmayan bir sistem ne kadar yenilenebilir kurulu güce sahip olursa olsun, ne kadar dijital, dijital, dijitalleşirse dijitalleşsin, sürdürülebilir olmaktan uzaktır. Şebeke esnekliği, depolama sistemleri, talep tarafı katılımı, dijital izleme ve kontrol altyapıları ve bölgesel ve uluslararası enterkoneksiyonlarla birlikte düşünülmelidir. Türkiye güçlü iletim altyapısı ve bölgesel konumu sayesinde bu alanda önemli bir avantaja sahiptir. Hedefimiz esnekliği artıran yatırımları hızlandırmak ve şebekeyi geleceğin enerji sistemlerine hazır hale getirmektir. Yapay zeka, siber güvenlik ve şebeke esnekliği birbirinden bağımsız başlıklar değildir. Yapay zeka şebeke esnekliğini artırır, dijitalleşme siber güvenliği zorunlu kılar, siber dayanıklılık arz güvenliğinin ön şartıdır. Dolayısıyla bu üç alanı entegre bir stratejik yaklaşımla ele alıyoruz. Değerli katılımcılar, Avrupa Birliği ile karşılaştırıldığında Türkiye yeni bir enerji kurulu gücü artışında A B ortalamasının oldukça üzerindedir. Dijitalleşme ve şebeke otomasyon alanında ise oldukça hızlı yol almaya devam ediyoruz. Önümüzdeki dönemde hedefimiz Avrupa Birliği standartlarıyla uyumlu, hatta bazı alanlarda öncü uygulamaları hayata geçirmek, yapay zeka, siber güvenlik ve şebeke esnekliğini tek bir stratejik çerçevede yönetmektir. Bakanlık olarak yenilikçi teknolojileri desteklemeye, siber dayanıklılığı güçlendirmeye ve esnek, akıllı, güvenli şebekeler inşa etmeye kararlılıkla devam edeceğiz. Sözlerime son verirken bu başarılı etkinlik için başta E U H Genel Müdürümüz, Yönetim Kurulu Başkanımız ve aynı zamanda TESAB'ın kıymetli Yönetim Kurulu Başkanı Zafer Benli'yi ve çok değerli kıymetli ekibini, TESAB'ın çok değerli yönetimini Çalışma arkadaşlarını tebrik ediyorum. Bu panellerin paydaşlara, kıymetli konuklara katkılar vermesini temenni ediyor. Hepinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Hayırlı günler diliyorum.